Güney Afrika'da Klerksdorp bölgesinde acayip metal küreler bulundu. Şimdi burada kürelerin üstünde birbirine paralel üç tane çizgi oyulmuş. Yani bu doğal bir şey değil. Ve bu Cambrian devri öncesine ait olduğu tespit oldu. Bu kürelerden bazıları altı milimetre kalınlığında ince bir kabuğa sahip. Yani böyle ceviz büyüklüğünde filan bunlar. Ve kırıldığı zaman kürenin içinden süngerimsi garip bir şey çıkıyor. Ve bunların bazıları havayla temas edince parçalanıp toz haline geliyor. Bu kürelerin kimin yaptı, ne yaptı, nasıl yaptı, nasıl oluyorlar bilinmiyor. Ne var canım bunda diyeceksiniz. Tarih. Söylediğim o Cambrian devri öncesine tarihlendirilmiş ya bunlar. iki nokta sekiz milyar yıllık. Milyon değil, milyar. iki nokta sekiz milyar yıl önce birileri metalden küre yapıyor, içine üstüne çizimler yapıyor, içinde garip süngerimsi bir şeyler koyuyor. İlginç değil mi?